Selamlar, ben Dijital Pazarlama Uzmanı Ümit Yılmaz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomda Outlook Mail kurulumlarına devam ediyorum arkadaşlar. Bir önceki videomda Windows'a bilgisayar üzerinden Outlook Mail kurulumu yapmıştık. Bu videomda ise telefon üzerinden, Android telefon üzerinden bir kurulum yapacağız arkadaşlar. Aslında elimde bulunan Android telefon Samsung A7 arkadaşlar. Dediğim gibi aslında çok Android cihazlarda da farklılık göstermiyor. Arada bazı modellerde arkadaşlar direkt default olarak mail uygulaması gelmiyor. Bu gibi durumlarda Gmail, Yandex veya diğer mail uygulamalarını Google Play Store'den indirebilirsiniz. Ama dediğim gibi telefonun %90'ında default olarak zaten kendinden mobil uygulama geliyor ve buraya kurulum yapabiliyorsunuz. Ama gelmeyenler için de dediğim gibi Play Store üzerinden kurulum yapabilirsiniz arkadaşlar. O zaman ufak ufak videomuza başlayabiliriz. Öncelikle arkadaşlar tabii ki bu telefonda kendinden gelen bir mail uygulaması var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu telefonda default olarak e-posta uygulaması gelmiş ama dediğim gibi bazı telefonlarda gelmiyor. Gelmeyenler için Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Bazı telefonlarda bu mail uygulaması olmayıp ayarlar kısmından da eklenebiliyor. Bu yüzden ben de ayarlar kısmından ekleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle hemen ayarlar kısmına giriyoruz. Gördüğünüz gibi aşağı indiğimizde arkadaşlar Cloud ve hesaplar var. Bu genelde hesaplar oluyor. Bazen mail hesapları diye de olabilir ismi. Ama genelde %90 oranında hesaplar diye oluyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi hesaplar kısmına basıyorum. Burada bana hangi hesabı eklemem istediğimi soruyor. Ben buradakilerden kurumsal bir mail oluşturacağım için yeni bir hesap ekle diyorum. Burada bana seçenekler sunuyor gördüğünüz gibi birden fazla. Ben hemen yukarıda e-posta kısmına basacağım arkadaşlar. Sizde direkt POP3 veya IMAP gelebilir. Burada Gmail üzerinden POP3 IMAP geldiği için ben direkt e-postaya basacağım. Ama sizde eğer POP3 ve IMAP varsa direkt onu seçebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki Gmail uygulaması haricinde olması lazım. Bu telefonda e-posta üzerinden kurmam gerekiyor. E-postaya basıyorum. Gördüğünüz gibi bana buradan e-posta adresi ile şifremi istiyor. Hemen web e-posta bilgilerimi not defterimden kopyalayayım. Bu arada siz de bu bilgileri arkadaşlar web yöneticinizden alabilirsiniz. Bu arada telefonu kurulum yapmadan önce kesinlikle öncelikle webmail üzerinde şifrenin doğru olup olmadığını teyit etmenizi öneririm. Eğer çünkü şifreniz yanlışsa bunu ayarlardan mı veya şifrenin mi yanlış olup olmadığını anlayamazsınız ve nerede sorun olduğunu anlayamazsınız arkadaşlar. Bu yüzden kesinlikle webmail üzerinden şifreyle giriş yapıp şifrenin doğru olduğunu teyit etmenizi öneririm arkadaşlar. E-posta adresimizi aldım. Buraya yapıştırıyorum. Şifremi alıyorum.
Şifremi de kopyalıyorum. Bu arada yine webmail üzerinden şifreyi de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen aşağıda manuel kurulum var. Manuel kuruluma basıyorum. Burada benim karşıma POP3 ve IMAP geliyor arkadaşlar. Ben bu video serilerimde POP3 olarak gösteriyorum. Çünkü IMAP arada sorun çıkarabiliyor. IMAP çünkü giden mailleri de sunucuda tuttuğu için, senkronize çalıştığı için sunucuyla beraber arada sorunlar çıkarabiliyor. Bu yüzden ben POP3 olarak tercih edeceğim. Hem de IMAP sunucuda fazla yer kaplıyor arkadaşlar. Kullanıcı ismime yine e-posta adresimi yazıyorum. Evet, geldik gelen giden ayarlarına arkadaşlar. En çok kullanıcıların sıklıkla yapmış hata olduğu kısım burası aslında. Şimdi arkadaşlar genelde mailler kendi sunucunuzda barınıyorsa bu mail.alanisminiz.com olur. Ama Yandex kullanıyorsanız Yandex'in ayarları farklı. IMAP kurulumundaki ayarlar farklı. Bunları yine aşağıda açıklamada yazarım. Veya bazı sunucularda bu ayarlar farklı olabiliyor. Ama %90 oranında şu an benim yazmış olduğum gibi. Ama eğer bu ayarlarda yapamıyorsanız web yöneticinizden ilgili gelen giden sunucu ayarlarını talep edebilirsiniz arkadaşlar. Hatta kurulum yapmadan önce talep etseniz daha net olmuş olur. Bilginiz olsun. Hemen dediğim gibi mail.alanismi.com, yani bizim alan ismimiz İzmir Özel Diş Hastanesi olduğu için öyle yazdım. Güvenliği seçmiyorum arkadaşlar. Yani yok seçili olacak. Port 110 kalacak. Giden sunucuya geldiğimizde ise yine gelen giden arkadaşlar mail nokta olacak. Mail.alanismi.com. Güvenlik tipi SSL yine yok seçiyorum. Bağlantı noktası 587 olacak arkadaşlar. Kullanıcı ismimi yine aynı yazıyorum. Şuradan kopyalayalım. Kopyaladım. Yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Evet. Şu an ayarlarımı tekrar bir kontrol ediyorum arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok gibi görünüyor. Evet. Oturum aça basıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mailim kuruldu sorunsuz bir şekilde. Şimdi e-postadan girip kontrol edelim arkadaşlar. Bunun e-postası burada zaten. Evet, gördüğünüz gibi mail adreslerim burada arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sınama e-postam geldi. Şu an çekmiş oldu. Bir de test maili gönderelim arkadaşlar. Çalışıyor mu çalışmıyor mu hep beraber görelim. Test etmiş olalım.
Hemen kendi telefonumdan test maili gönderiyorum şu an canlı olarak. Evet. Test mailimi gönderdim arkadaşlar. Kontrol edelim. Gelmiş mi gelmemiş mi görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi test mailim geldi. Bir de bundan geri dönüş yapayım test mailine. Gelende sorun yok. Gidende de bir sorun var mı görelim. Buna da geldi. Ekran görüntüsünü paylaşırım zaten. Evet arkadaşlar, mail kurulumumuz aslında Android tarafında bu kadar basit. Dediğim gibi eğer siz bu ayarları yaptığınızda yine bir sorun çıkarıyorsa büyük ihtimal gelen giden sunucu ayarları farklıdır arkadaşlar. Web yöneticinizden bunu alabilirsiniz. Aslında benim bu videoda aktarmak istediklerim bunlardı. Bir sonraki videoda da tabii ki iOS üzerinde kurulumu göstereceğim arkadaşlar. Onu da yine kanalımdan veya aşağıda açıklamada bulunan link üzerinden izleyebilirsiniz. Benim bu videoda aktarmak istediklerim bunlardı. Eğer daha fazla videomu takip etmek isterseniz lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca bana destek olmak amacıyla videoyu da beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. O zaman şimdilik hoşça kalın.